Tabii ki 30 yıllık bir dernek, yıllardır biz yakın ilişkilerimizin olduğu bir dernek. Çok uzun yıllar bu gördüğünüz binanın yapılabilmesi için bir arazi tahsis edilmesi mücadelesi verildi. Çok uzun yıllar Alevi cemaatine hiçbir şekilde bir imkan sağlanmadı. Ve günün sonunda burası bir imece usulüyle aslında inşa edildikten sonra Alevi Kültür Derneği çok daha aktif hale geldi. Çok daha etkinliklerini gerek ilçelerde ama gerek merkezi olarak burada daha fazla etkinlik yapmaya başladı. Bu da tabii ki Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Alevi kardeşlerimizin, Alevi dostlarımızın hem birliktelikleri hem inançlarını yerine getirebilmek için son derece önemli bir yer. Ben buradan tümüne emeği geçen herkese buradan teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ve elbette ki her laik bir toplumda yaşıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası da laik bir anayasadır. Dolayısıyla her dinin, her kültürün, her geleneğin sürdürülebilmesi için herkese eşit mesafede durulması gerekir. Biz toplum olarak da zaten dine bakış açımız çok liberaldir, çok demokrattır. Kimse kimsenin dinine, kimse kimsenin inancına, kimse kimsenin ibadetine karışmaz. Herkesin kendi vicdanıyla alakalı bir şeydir. Bu vesileyle laiklik vurgusunu da yapmak isterim. Buradan sizin vasıtanızla.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.